Şu gördüğünüz ev Arif Dede, Arif Agil derler. Onların evi şu anda kimse yok. Bir zamanlar orada da kalabalık bir aile yaşıyordu. Hepsi dağıldı. Şöyle gösteriyorum. Şu yoldan da caminin yanındaki çeşmeye çıkabiliyoruz. Orası kestirme. Evet. Efendim şu gördüğünüz yer ağılımız, köyün ağılı, ortak. Yani kişiye, şahısa ait değil, köye ortak ağıl. Köylü tarafından ortak olarak yaptırıldı. Koyunlarımız, sürülerimiz gece geldikleri zaman buraya kapıyorlar. Şu ev çobanların evi. Önceki gibi değil tabii, şimdi çobanların evi çok güzel. Televizyonlarına kadar hepsi mevcut. Evet, burası da <laughs> karşı çeşmemiz. Tabii az akıyor, yağmur yok, suların damarı çekilmiş. Önceden çok akardı tabii. Buradan hayvanlar su içerdi. Tabii şu anda boş. Yağmur olmayınca sular da kalmıyor. Rabbim inşallah veri yağmurumuzu, bereketimizi görüyorsunuz. Şöyle köyümün güzelliği. Buraları özleyenler, gelemeyenler, hasret çekenler sizler için çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hatam, kusurum varsa affola. Efendim elimizde olan imkanlarla olduğu kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum böyle köyümün güzelliklerini. Gelemeyenlere, gurbette olanlara, buralara hasret kalanlara iyi seyirler diliyorum hepinize. Efendim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Amacımız köyümüzü daha büyük bir kitleye tanıtmak. Eskişehir Günyüzü Kuzuören Köyü'nü, güzel köyümü. Günyüzü ilçemizin en güzel köyü diyorlar. Burayı ki öyle de zaten hani doğasıyla öbür köyler ova olduğu için tabii onlar da güzel ama bizim köy daha yeşillik olduğu için, dağ falan olduğu için daha bir tabii doğasıyla güzel. Her köyümüz güzeldir tabii ki. Herkesin köyü kendine güzeldir, özeldir. İşte bizim Kuzören köyümüz.